Sütlü menengiç kahvesi nasıl yapılır? Kullandığımız kahve toz haldedir. Marka önemli değil, siz dilediğiniz markanın ürününü tercih edebilirsiniz. Üzerinde sütlü yazdığı için biz su kullanarak yapacağız. Dilerseniz siz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Tabi o zaman daha da lezzetli oluyor, bilginiz olsun. Paketimizi açıyoruz. Bu şekilde açık kahverengi ve toz halde. Elimdeki büyük bir kahve kupası. Ölçüsünü görüyorsunuz, bardağın yarısı dolu. Borosilikat cezveme döküyorum. Gördüğünüz gibi bu cezvenin yarısı da dolmuş oluyor. Ölçü olarak tam 2 yemek kaşığı dolusu koyabilirsiniz. Eğer kaşığınızda boşluk olursa bu oran 2,5 yemek kaşığı da olabilir. Yani ortalama 2-2,5 yemek kaşığı yeterli. Cezvemizi ocağa koymadan önce bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada kahveyi güzelce karıştırın. Bütün kahve ıslanmış olsun. Sonrasında ocağımıza alacağız. Şimdi ise cezvemizin altı kısık ateşte olmalı. Eğer vaktiniz yoksa orta ateşte de yapabilirsiniz. Ama bu bir püf noktadır. Kısık ateşte ağır ağır pişirirseniz muhteşem bir kahve içersiniz. Gördüğünüz gibi kahve çöküyor, sonra pişme esnasında tekrar yukarı çıkıyor yavaş yavaş. Yaklaşık 5 dakika kadar kısık ateşte piştikten sonra bir kaşık yardımıyla kahveyi bir kere daha karıştırıyoruz. Karıştırma işlemini yine güzelce yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, menengiç kahvesi Türk kahvesi gibi değildir. Biliyorsunuz Türk kahvesinde en başta bir kez karıştırılır, sonra dokunulmaz. Ama menengiç kahvesini pişirirken tam pişme süresinin yarısındayken bir kez daha karıştırmanız gerekiyor. Yani pişmeden önce bir kez, pişme esnasında bir kez olacak şekilde iki kere karıştırın. Sonra yine kısık ateşte 5 dakika bekliyorsunuz. Ortalama bu süre sonunda kahve köpürerek taşmaya başlayacaktır. Eğer köpürmezse 1-2 dakika daha bekleyin. Ya da bir miktar ateşi arttırın. Kahvemiz köpürmeye başladı. Yine belirteyim, Türk kahvesi gibi iki taşım olmayacak. Tek taşımda tüm kahveyi bardağınıza dökebilirsiniz. Kahvemiz hazır. Şimdi tek seferde bardağımıza boşaltıyoruz. Peki menengiç kahvesi yanında ne tüketebilirsiniz? Kuru incir, kuru kayısı, lokum, ceviz ya da badem menengiç kahvesiyle muhteşem bir uyum sağlar. Gördüğünüz gibi bol köpüklü sütlü menengiç kahvemiz hazır. Yaklaşık 2 dakika bekleyip sonra tüketin. Çünkü sert kahve tortuları ve telvenin çökmesi gerekiyor. Evet, Osmanlı'dan beri tüketilen geleneksel menengiç kahvemiz içime hazır. Eğer kahve sevmiyorsanız bile mutlaka menengiç kahvesini en az bir kere deneyiniz derim. Püf noktalarla dolu geleneksel lezzetlere yönelik kısa tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha tabii, videoyu beğenmeyi de unutmayın.